Merdo! Burada mısın?
Defol! Kalk kalk kalk. İyi misin Ömer? Bir şey yok değil mi?
İyiyim Kirveyim. Ama senin elin kanıyor.
Bırak şimdi elimi. Buldun mu kara kuzuyu? Kıvırcık koyunu. Değdi mi aramana?
Bulamadım. Her yana baktım, yoklar. Ne diyeceğim ben şimdi çoban emmiye?
Ya biz canımızı zor kurtardık. Sen hala koyunun derdindesin.
Hızır gibi yetiştin. Kurtardın beni. Yoksa kemiklerimi bulurdunuz burada.
Deme oğlu öyle. Biz kan kardeşiyiz. Hem en fazla beraber ölürdük. Sen olsan beni kurtarmaz mıydın?
Kurtarırdım Kirve. Bırakmazdım seni.
Ömer!
Baba.
Ömer! İyi misin oğlum? İyi misin?
İyiyim baba. Merdo kurtardı.
Ömer senin dengin midir ulan? Ha? Bir daha seni onun yanında görmeyeceğim. Hadi.
Baba, baba.
Hadi.
Baba dur. Merdo yaralı baba. Onu burada bırakma.
Bir çoban olmadığı kaldıydı başımıza. Ula oğlum senin ne işin var dağ başında koyunların arasında ya?
Baba ben Merdo'ya yardım edeyim dedim.
Ağa olacak adama yakışıyor mu ırgat takımından iş tutmak? Hı? Bu ırgat potinleri de onun mu? Nerede senin çizmeleri?
Giymek istemiyorum baba. Ayağımı sıkıyor, rahat edemiyorum.
Düşman ayağa bakar Ömer. Düşman ayağa bakar. Çizmeleri sıksa da yüzünü ekşitmeyeceksin. Şanına leke getirmeyeceksin. Ayaklarını yere sağlam basacaksan. Zangır zangır titreteceksin. Celal Ağa'nın oğlu Ömer geliyor diyecekler. Hepsi hizaya girecekler.
Bu çizmeler Ömer, seni maraba takımından ayıran birer nişanedir. Bu çizmeler senin gücündür. Bir daha bu çizmeleri çıkarttığını görmeyeceğim. Bir daha ırgat takımıyla dolaştığını görmeyeceğim. Size bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Merdo'yu orada bırakmadın ya. Sağ ol baba.